Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir'e 100 kilometre mesafede İskele Mahallesi'nde limanın tam karşısında bulunmakta. Haftanın 7 günü 11.30'da balık satışına başlıyor. Her gün tatil yok. Cumartesi pazarda dahil her gün saat 11.30'da balık satışına başlıyor. Ege'nin Karaburun'un tertemiz sularından, derinlerden gelen süper balıklar burada satılmakta. Şimdi bugün çok güzel bir tezgah var arkadaşlar. Müthiş renkli balıklarımız var. Gerçekten yani 10 numara 5 yıldız diyebiliriz balıklara. Fangrimiz var, bir tane çupramız var. Çok iri. Şimdi birazdan göstereceğim size. Hemen geçelim tezgahımıza. Evet, burada çok güzel bir fangrimiz var. Şu renge bakar mısınız? 1 kilo 2500 liradan açılmış tam porsiyonlu bir balık. Tam iki kişilik müthiş bir balık. Bunlar da derinlerden çıktı geldi. Biraz küçüğü 500 gram 700 lirada satışta. Burada da topanlarımız yine fiyatları görüyorsunuz. 1 kilo 700. Onlar havyarlı. Havyarlı olduğu için biraz fiyatları yukarıda. Melanurlarımız yine orada uzanıyor ama burada ne var? Müthiş barbunlar var, kaya barbunları. Şu renklere bakar mısınız? Benim hiçbir şey söylememe gerek yok. Barbunlar konuşuyor zaten renkleriyle. Bakın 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 ne kadar kırmızı. Bakın kaya barbunlarına, Karaburun'un derin sularından geliyorlar. 70-80 metreden çıkıp geliyorlar. Oradaki müthiş deniz canlarına besleniyorlar. Tertemiz sularda ve bu renkleri alıyorlar arkadaşlar. Yine kefallerimiz uzanıyor bir vagon gibi bu tarafa. Bayağı bir çoğalmaya başladı bakalım topan kefalimiz. İnşallah hafta sonu biraz daha fırtına gelecek. Daha da bollaşır. Şurada dev bir çupra yatıyor. Bakın tabağa bile sığmamış artık. Kuyruk yatmış ikinci tabağa. 2 kilo 900 gram geldi. 3000 liraya satışta bu dev çupra. Gerçekten çok güzel bir boy. Orada yine sargozlarımız ve orada dev balığımız uzanıyor. O da 4 kilo 600 gram 8000 liradan açıldı fangri. Görüyorsunuz orada. Bakın uzanıyor. Birazdan hepsi satışa çıkacak. Teker teker sırayla satışa çıkacak bu enfes güzel balıklar. Müthiş böyle tezgah. Her yerde zor görürsünüz arkadaşlar. Gerçekten bugünkü tezgah çok güzel. Ekonomik değeri yüksek, kaliteli, lezzetli balıkların yer aldığı bir tezgah oldu bugün.
Hangisi?
Topanlar da bakın cam gibi topanlar. Görüyorsunuz taptaze. Bizim kefallerimiz Karaburun'da hiçbir yerde kıyaslamayın, açıktan geliyor. Çok lezzetli olur. Tertemiz olur. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kefallerin mangalı, fırını, pilakisi,
Şunun gibi
kızartması, ızgarası, her şeyi yapılabilir arkadaşlar. Yağlı şu anda dönemi.
Bu diri.
Gerçekten muhteşem kefallerimiz. Tam zamanı şimdi topan kefalin. Renklere bakar mısınız balıklarda? Renkleri hasta oluyorum gerçekten, müthiş renkler.
Ondan geliyor. O piksel
Çok az bir süre kaldı, başlayacak. Evet, bugün havamız çarşaf gibi deniz hava kaldı. Poyraz esiyordu 2-3 gündür. Kaldı sıcaklık tabii ki öğlen saatlerinden sonra Karaburun'da da her yerde olduğu gibi sıcaklık basacak, nem basacak. Tek tesellimiz deniz işte burada arkadaşlar. Ama öğlen saatlerinde çıkmamaya gayret ediyoruz. Tabii ki çok sıcak olduğu için gölgede kalmayı tercih ediyoruz. Yine müthiş balıklar var. Topan kefal. Kafa büyük arkadaşlar. Gözleri bir anüs alt yüzgeç ve kuyruk yüzgeci sarı. Çok hızlı balıklarımızdan sürüler halinde gezer. Küçük planktonlar, deniz canlılarıyla besleniyor arkadaşlar. Yazın Karaburun'dan göç yollarından geçiyorlar. Ve geçerken de avlanıyorlar arkadaşlar. Göç yolu bu taraf. Sakız tarafına doğru göç ediyorlar. İnşallah bakalım bollaşacak. Bollaşmasını bekliyoruz topan kefalin. Bu haftada biraz kuvvetli esen Poyraz var. Perşembeden sonra 2-3 gün herhalde getirir o Poyraz hava. Topan kefali de getirir bu taraflara.
Melanurlarımız da yine balıklarımız arkadaşlar. Kayalarda yaşar, tavası güzel olur. Burada işte lidakilere de bakacak olursak bunlar da tava olur arkadaşlar. 1300 gram gelmiş 7 tanesi. Al yanakları. Sarpa, melanur ve sivri sargozumuz var. 3 lezzet bir tabakta. 1 kilo 200 lira bu tabak. Yine ıskarozumuz var. Gördüğünüz gibi Akdeniz balığı.
Emin soruyor.
Başka yerden hallettim abi. Hallettim.
Sen beni evlatlık al, ben giderim. Al sen al.
Evet, Mustafa abi de yanımızda. Bugün geldim. Oradan balık mezatının eski başkanı. Mezatı yapıyordu biliyorsunuz. Bir seçim oldu. Seçimi kaybedince kardeşim geçti.
Mustafa abi şükür kavuşturana.
Ama Mustafa abi <laughs>
Şükür kavuşturana diyor.
Mercan'a güzelmiş ya.
Mustafa abiyi de özlemiştik. Ayağımıza geldi. <laughs> Bir uğramış mezata. O da artık balıkçılık yapıyor şu anda. Hem dalyan var hem ticaret teknesi var. Evet, müşterimiz de bol bugün. Müşterilerimiz geldi. Güzel bir mezat bizi bekliyor olacak.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım, başlayacak mezat. Çok az bir süre kaldı arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kaçırırsanız da arkadaşlar videomuz var. Başka zamanda kayıt altına alınıyor zaten. Oradan izleyebilirsiniz başını tekrar.
Haydi başlıyoruz.
Çünkü mezat başlayınca konuşamıyorum abi.
Hoş geldiniz.
Hayırlısı olsun.
Evet, 3 kilo melanur böyle 400 lira. 400. Yaz. Peşin yaz.
Çok güzel.
1 kilo 100 gram melonur 350 lira. 350. 400. 450.
475.
475. 500. 500. Yaz. Peşin. 500 alayım abi. Tamam mıyız? Evet, burası da 1 kilo 100 gram 300 lira. 300.
350.
350. 350. Yaz. Peşin.
Balıklar güzel güzel satılıyor bugün.
Alıyor muyuz abi? Evet, 900 gram 250 lira. Melanur 250. Peşin yaz. Evet, çipralar var. 1 kilo 100 gram 400 lira. 400. Çipra 1 kilo 300 gram 500 lira. 500. Sargoz 900 gram 450 lira. 450. Yaz. Peşin. Evet, karışık taban var 1 kilo 200 lira. 200. İskaroz 900 gram 100 lira. 100. Peşin yaz.
Evet, kefallere geldik. Topan kefallere.
Açsana. Evet, topan kefal 900 gram 350 lira. 350. Yaz. Peşin.
Aldım
Al buradan 350. Evet, 1 kilo 400 burası topan 650 lira. 650. Peşin yaz. 650 al.
Al abi 650 lira. 650. Devam et.
Evet, 1 kilo 150 gram 400 lira. 400. Peşin yaz. Evet, topan 1 kilo 200 gram 480 lira. 480. 1 kilo 400 lira. Evet, havyarlı topanlara geçtik. 1 kilo 400 gram 900 lira. 900.
1 kilo 700 lira. Birer kilo bunlar 700 lira. 800 gram ikisi 550'şer lira. 1 kilo 100 gram 700 lira. 850 gram 550 lira. Evet, barbun 1 kilo 2500 lira.
2550.
2550, 2600, 2700, 2750, 2750.
600. 50.
Peşin yaz. Burası. Peşin. Alacak mısınız başka balık? Al, al.
Devam et.
Evet, burası da 1 kilo, burası da 2500 lira. 2500. Yaz, Giritli. 900 gram 2000 lira. 2000. Giritli yaz. 1200 lira yarım kilo. 1200. Giritli yaz. Evet, Adabeyleri 800 gram 400 lira. 400. 1 kilo 600 lira. Adabey. Çorbalık adabeyleri var. 600 gram 100 lira. 100. Peşin yaz.
50 ben.
Evet, 400 gram barbun 800 lira. 800. Giritli yaz. Bu Giritli yazacak. Evet, devam ediyoruz. Fangiri 1 kilo 2500 lira. 2500. 2600. 2700. 2700. Ergin yaz. Evet, fangiri yarım kilo 700 lira. 700. Fangiri mercan 1 kilo 500 lira. 500. Peşin yaz. Evet, 400 gram barbun 800 lira. 800. 1 kilo 200 lira böyle mercan karışık 200 lira. Yaz bunu da peşin.
Evet. Balığın hası geliyor.
Evet. 1 kilo 100 gram 2500 lira.
50.
2550, 2600, 2800, 2800.
800.
Peşin yaz.
Aldık aldık. Evet, burası da 1 kilo 2500 lira. 2500. Yaz. Ergin. Evet, diller var.
Evet, dev.
250 gram 250 lira.
Evet, dev çupraya geldik. 2 kilo 900 gram 3000 liradan açıldı.
Evet, 2 kilo 900 gram bir çipramız var, 3000 lira. 3000. 1 kilo 100 gram saragoz 500 lira. 500. 1 kilo 150 gram 500 lira. 1 kilo 100 gram 500 lira. 1 kilo 400 lira. 1 kilo 400 lira peşin yaz. Evet, 1 kilo 200 gram 500. 1 kilo 500. 1 kilo 400 saragoz. Saragoz 1 kilo 400. 1 kilo 400.
Maşallah 4 kilo.
Evet. 4 kilo 600 gram bir fangirimiz var.
4 kilo 600 lira. 8500.
8500 lira. 8500. Ergin yaz. Evet, 1 kilo 150 gram saragoz 400. 900 gram 300. 900 gram 250 lira. 850 gram taze kalamar var. 1000 lira. 1000. 900 gram saragoz 300 lira. 300. Peşin yaz. Ne yapayım orada? 1 kilo 300. 400 gram 100 lira. Evet, mezat bitmiştir.
Evet, mezat bitti. Şimdi tabak fiyatlarından pardon. Balıklar alınacak arkadaşlar. İsteyenler alabiliyor artış olmadan. Evet, devam ediyor. 3 kiloluk çupramız orada yatıyor.
Alırız abi.
Alışlar devam ediyor.
Evet, var mı balık isteyen?
Haydi bakalım. Balık kalmasın. Kefaller gidiyor. Bunlar da yavaş yavaş alınacak. Şimdi artış olmadan alabiliyorlar. Tabak fiyatlarından. Evet.
Aldım abi.
Al oğlum. Yumurtalı kefal alayım sana. Yumurtalı kefal alayım sana.
Evet, var mı balık isteyen fiyatlar üzerinde?
Bir tane büyük çupra var, onu alayım sana.
Çupralar var.
3 kiloluk.
Bu mercanı alayım sana bak.
<laughs>
Neden?
Senin kulaktan görecek mi? Bu mercanı diyor.
He?
Görüyor mu balığı?
Ben tarif ediyorum bile ya.
Bu mercanı diyorsun.
Güzel abi. Evet, Rıza.
O da güzel.
400 lira alırım.
Yok Aycan diyor ki tarif ediyorum diyor ama tahrik ediyorum diyor. Karıştırdım işi.
Sargozlar.
İstemiyor musun? Abi sen benim özel hayatıma niye karışıyorsun? Ben her yere giderim ya.
Evet, var mı istediğiniz balık?
Yok. İyi. Çok güzel. Bu çuprayı alayım mı sana bak. Ya, o zaman sen makarna yeme devam et. Kendine iyi bak.
Değil mi Mustafa?
Sarımsaklı yap, yoğurtlu çok güzel olur makarna. Hadi güle güle. İyi abi.
Sen de bir tane komple ya.
Makarna yiyeceksin abi, çok güzel olur.
Mustafa abi. Mustafa abi.
Buyur arkadaşım.
Merhabalar. Seni burada görmek güzeldi ya mezat.
Merhaba Ahmet Bey. Abi niye biz Avrupa Birliği'ne mi geldik ya?
Değil mi? <laughs>
Karaburun'a geldik. Değil mi Aycan?
Ama ne zamandır görüşemedik seninle, iyi oldu.
Karaburun'a geldik ya biz.
İyi oldu.
Yaz yoğunluğu. Biraz şimdi 15-20 gün sonra daha bol bol görüşürüz.
Değil mi?
Balık bollaşacak, kefal yığılacak.
Aynen aynen.
Bol bol yiyeceğiz inşallah.
İnşallah inşallah. İnşallah.
Hacı abi al kefallerden düşünme.
Ne haber Mustafa, iyi misin?
Bak 3 gün sonra iyi cennete gideceksin kefalle beraber bol bol ye.
Senin dalyanın başladı mı Mustafa?
Mustafa abi efsane adam. Mor'dan bilmeyenler için söyleyelim.
Açacak kaç oldu?
Mor'dan Balık Mezatı'nda başkandı.
Ben tatile çıktım, ben ilgilenmiyorum.
Seçim yapıldı. Şimdi başkanlığı başkasına bıraktı.
Yardımcı oluruz ya. Hiç.
Kaybetti yani seçimi. O zaman Atıl kardeşimiz geçti. Şimdi balık avına çıkıyor. Ticari balıkçı kendisi zaten dalyanları ve ticari teknesi var.
Olur abi, olmaz öyle bir şey yok.
Şimdi balık işiyle uğraşıyor artık. Mustafa abi buraya da gelmiş. Bunu da gördük, iyi oldu.
Abi, Ahmet Bey bundan istemiyor musun? Bak şu balığın güzelliğine bak. Evet.
Harika değil mi?
Bu mevsimde en güzel yenecek balık var arkadaşlar. Şimdi bak bir tane de bak.
En güzeli değil mi?
Topan kefal var ya.
Harika ya.
Yok abi, başka balık almadım.
Yumurtalısını mı yersin
Gerçek.
He?
erkeğini mi?
Fark etmez abi. Kefal olsun benim için hiç fark etmez. Yumurtalısını da yerim.
Hepsini yerim diyor Mustafa abi.
Erken de yerim abi.
Her gün balık yiyen adam Mustafa abi ne olacak?
Ta Ekim'in 20'sine kadar kefal. Başka favorim yok.
Of be.
Balık bu.
Haydi bakalım.
Kargadan başka kuş tanımam, balıktan başka kefal
Bak.
Hem ızgara olur.
tanımam.
Oh!
2-3 gün sonra gideceksin, cennete gideceksin.
<laughs>
Al şundan bir tane ye. Mutlu git en azından giderken.
Değil mi? <laughs>
Şapkayı biraz çekeyim baba, göremiyorum. Ha, şimdi tamam oldu. Bu benim eski dostum.
Evet.
Eski değil, eskimeyen dostum.
Eski mi ya? Ha bak o güzel oldu.
Brutuslar, şerefsizler iyiymiş ya, hainlik yapmış. Sen de mi?
Ne yapıyorsun? İyisin değil mi?
İyiyim vallahi. Geçen gün Ömer'i gördüm. Benim arkadaşımın yanında iş yerinde.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün de çok güzel balıklar vardı. Fangiri satıldı, çupra duruyor ama o da satılır. O balıklar kalmaz arkadaşlar. Belli bir süre sonra satılır. Yine görüşeceğiz. Ege'nin Karaburun'un en temiz sularından, en derin sularından gelen tertemiz, müthiş balıklar burada Karaburun balık mezatında her gün satılıyor. Barbunları gördüğünüz renklerini de bir daha izleyin, bir daha izleyin. İnsan doymuyor renklerine. Kıpkırmızı gerçekten kalite kokuyor barbunlar. Etinin lezzeti de öyle arkadaşlar. Suda, bu tertemiz sularda o küçük deniz canlılarıyla görüşürüz abi. Çeşitli deniz canlılarını yediği için etinde de lezzet inanılmaz güzel oluyor barbunları. Karaburun kırmızılarda zaten gerçekten çok önemli bir yere sahip kırmızı balıklarda, trançalarda gösteriyoruz sizlere, fangrilerde o renk, kırmızı renk, yani çoğu yerde olmayan o renk. O balığın lezzetine de yansıyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Karaburun'a geldiğinizde kesinlikle Karaburun'un balıklarından tatmadan burayı terk etmeyin diyoruz. Evet, yine görüşeceğiz arkadaşlar. En kısa zamanda. Herkese, yayına katılan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Sağlık, mutluluk sizlerle olsun. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı asla unutmayalım ki sizin desteğinizle güzel işlere imza atabilelim. Sizin desteğinize çok çok ihtiyacımız var. Tüm yurdumuza, tüm çalışanlarımıza selamlarımı gönderiyorum. Alın teriyle çalışan herkese selamlarımı gönderiyorum. Yine görüşeceğiz. Haftanın ilk günü, pazartesi günü hepiniz için sağlıklı ve mutlu geçsin inşallah. Sevgiyi kalbinizden esirgemeyin. Sevin, sevilin. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Sağlıkla kalın.